Hep attı aşağı kendini. Selamun aleyküm herkese. Bugün yirmi yedi Ocak. Saat on buçuk. Gürgentepe'ye doğru yola çıkıyorum. Bugünkü rotada Gürgentepe'ye doğru gideceğiz inşallah. Oradan Çamaş'a, Çamaş Kanyonu, Çamaş Kanyonu'ndan da Küp düşen Şelalesi'ne doğru gideceğiz bakalım. Nasıl bir rota bizi bekliyor. Güneşli havayı değerlendirmek istedim bugün. Şimdi Ulubey'e doğru yola çıkalım. Hah. Şuayip Tepesi. Tepede sanki orada piramit gibi duruyor. Sonradan yapılmış gibi. Ulubey'e geldik sayılır. İşte bu da bizim ordunun piramidi. Bunun tepesine çıkılıyormuş işte. Nereden bilmiyorum. Ormanlık hep zaten. Dağcılar var. Dağcılık kulübü. Onlar çıkıyor galiba buraya. Biz de bir niyet etmiştik ama nasip olmadı. Belki de altında bir şey vardır. Sonradan yapılmış gibi duruyor. <laughs> Çünkü. Haydi bismillah. Ulubey'e geldik. on yedi nokta dört kilometre. Saat on bir sıfır sıfır. Ulubey gene bildiğimiz gibi. Şimdi bu Gürgentepe yolu ne taraftaydı? Orayı bilmiyorum ama ben. Neyse bakarım herhalde. Dur. Şöyle bir gideyim de. Nereye, ne o, neresi oluyor? Örnek ne? Öğrencik. Buradan şeye iniliyor. Şu ara yol var bir tane. Çiseli Şelalesi'ne iniliyor.
Bu sene çok kar yağmadı ya. Normalde buralarda kar olması lazım. Geldik bizim bu dokuz dolamaç turşucusu. Köfte var, turşu var, her şey var. Bu dokuz tane dolamacı çıktığınız zaman hediye olarak orada köfte veriyorlar. Gürgentepe'ye gelmiş bulunuyoruz. kırk iki kilometre Ordu'dan. Saat on bir kırk. Ben şimdi buradan bir Çamaş yoluna sapmam gerekiyor. Evet, buradan sağa sapacağım. Çamaş artı Fatsa artı şehir merkezi eşittir. An itibariyle Çamaş yoluna sapmış bulunmaktayım. Abi be, acı bir soğuk var ya. Uho. Kapat vizörü. Yaylaya çıktığımız belli oluyor. Şimdi aşağı inecek. İnelik bakalım. Güzel yerler. Yazın gelirse var ya buralar müthiş olur ha. Yazın da geliriz inşallah.
altmış iki nokta altı kilometre Ordu'dan. Saat on iki otuz bir. Buradan küp düşen mi? Küp düşen şelalesi mi gidecektik? Evet. Çamaş Kanyonu'na da gidesim var da bilmiyorum artık nasıl yapacağız. Fatsa'ya gidiyor, şehir merkezine gidiyor. Sağa döneceğiz herhalde. Şimdi karar değişikliği yaptım. Çamaş Kanyonu varmış burada on beş dakika uzakta, altı kilometre. Önce oraya uğrayacağım. E bakayım gör, gelmişken göreyim madem. Ondan sonra şelaleye geçeceğim. Keşif yapıyoruz ha. Birkaç yere uğrayalım gelmişken. Yol da güzel. Ortam da şahane. Köy köy geziyoruz. Köy gezmeleri üçüncü bölüm. <laughs> Hop. Ah. Artık şelale görmekten gına geldi ama yapacak hiçbir şey yok. Çünkü gidilecek yer yok. Uzakta gidemiyorsun şu an. Kış şartları. Çadır da atamıyorsun aynı şekilde. Onun için izinleri değerlendiriyorum böyle. Köyleri gezerek. Hem köylerdeki şelaleler filan ne bulursam artık işaretlenmiş. Onlara bakıp geri dönüyoruz işte. Havalar da bu ara güzel Ordu'da. Gezilecek. Gürgentepe'de hava çok soğuktu. Az Çamaş'a indim şu an. Biraz ılıdı hava. Kırıldı. Kırıldı kırıldı ılımadı. Yanlış söyledim. Oğlum birkaç tane ev var. Kanyon nerede arkadaş? Sağ mı döneceğiz? Kanala girmek yasaktır diye. La girmedim tamam ya. Ha inekler. <laughs> Oha yol yapmışlar. Şimdi kanal az dur bakayım. Oğlum nerede bu la? Hadi gidelim şuraya doğru. Ufaktan bir kanyonu göremesek de bahçe turu yapıyoruz en azından.
Wow. Yolu güzelmiş, sevdim. <laughs> Nasıl sarıyor bak. Kanyon manzaralı yol. Bakıyorum. Evet. Çamaş Kanyonu. Oo! Köprü var. <laughs> Sevdim. Güzel. Az şöyle bir gidelim. Önce bir motorumla tur atayım. Motorumu da gezdirmem lazım. O da görsün, değil mi? <laughs> Arnavut kaldırımı döşemişler buraya. Oh. Tamam, buraya da uğrarız dönüşte. Köprü yapmışlar. Ananı avradını. Yazın adamlar burada pat patla fındık taşırlar. <laughs> Oo oğlum yüksek lan. Oğlum buraya yürünmez lan burası. Bir tane daha köprü var. Bayağı uzun bura. Buranın sonu neredeymiş acaba? Aa, aa, scooter olanlar gelmesin lütfen. Cross olanlar gelsin. Bitti galiba. Aynen öyle. Evet, şimdi bir keşif turu yapalım. Lan anahtarım düştü. iki bin, bu proje iki bin yirmi yılında sürdürülebilir turizm, destinasyon yönetim mali destek program kapsamında Doğu Karadeniz Kalkınma Ajansı tarafından desteklenmiştir. Şöyle bir merdiven yapmışlar.
Çamaş Kanyonu bu kadar. Şimdi kırk bir dakika mesafede bir şelale var. Küp tükenme, küp düşenme. <laughs> Oraya gideceğim. Sonra daha geri dönmem diye düşünüyorum. Fatsa'ya ineceğim. Allah izin verirse. Oradan da ver elini Ordu. Ya da başka bir yol bulabilirsem. Şimdi buradan iki yol var. Biri Çamaş'a çıkıp tekrar geri döneceğiz. Çamaş'a çıkıp şelaleye iniyoruz. Bir de buradan ayrıyetten bir yol var. Eğer yol çok kötü değilse oradan gideceğim. Biri kırk bir dakika, biri kırk dört dakika da fark eden de bir şey yok gerçi. Bakalım. Bismillah deyip gidelim. Motorla yokuş çıkmayı çok seviyorum ya. İnmekten daha çok. İnerken eziyet geliyor. Ama tırmanmak çok zevkli ya. Şu motorun zevki ayrı. Hele hele arazide. O çok farklı işte. T E D yolları bir açılsa, yani Nisan Mayıs'a kadar biz oraların yolunu tutamayız da. Ölmeyene zaman geçiyor. Oralara da gideriz. Bütün hazırlıklarımı tamamladım neredeyse. Zaten alınacakları aldım. Tek eksiğim bir adet drone'um kaldı sadece. Kafamdaki o. Yeni bir şeyler çıkarsa, yeni ihtiyaçlar. Nerede kaldı bizim şelalemiz? Şu an biz neredeyiz? Tayalı. Tayalı. Tayalı diye bir adam var. Tayalı köyü yolu. Yeşilköy'de. Yeşilköy'deymiş şelale. Şimdi tam derenin dibindeyiz. Çamaş'tan aşağı indik. Şu aralarda bir yerdeyiz işte. Şimdi birazcık tırmanacağız. Şelale herhalde şu yukarılarda bir yerde diye düşünüyorum. Hadi gidelim. Yol asfalttı. Çamur yola döndü şu an. Neyse benim için daha iyi. O bahçeler güzel yapılmış. Hoşuma gitti.
Tayalı Mahallesi'ne gelmişiz. Tayalı. Evet, şelalenin yolu pat pat yoluna döndü. Gidelim, bir şey olmaz ya. Hadi bakalım. Oha, yol bozukmuş hakikaten ha. Oha, yola bak. <laughs> Devam et. Arif iyice alıştın sosyetik yollara ya. Haydi. Oho! <laughs> Ulan Fahri. Bu nasıl yol lan? Akşam akşam başımıza iş aldık ha. Dur. Sal şu motoru. <laughs> Frenin, arka frenin hükmü yok ki. Hem trekking hem motoking. Yolun tamamını inemedim. Yol çamur. Gerisi nasıl çıkacağım onu düşünüyorum zaten de. Neredeymiş bu şelale? Ah. Ay adam merdiven yapmışlar. Vay anasını satayım ya. Yolu yapmamışlar, merdiven yapmışlar adamlar. Turist mi çekiyor şimdi bu? <laughs> Ananı avradını. Ulan Fahri, nereye götürdün bizi? Ha, burada değirmen var. Şimdi anladım. Esas olay şimdi başlıyor. Yol çamur. Kırmızı hem de. Kırmızı toprak. Hep yapıştı lastiğe. Lastik oldu paten. Bakalım nasıl çıkacağız.
Eyvahlar olsun, en kötü yerde durduk yala. Oo bebeğim ho. Şuraya kendimi atmam lazım bir şekilde. Haydi dostum. Abi bu hard offroad'a giriyor ya. Bu benim klasmanım değil. Of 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 of. Ha, mavi beyaz kaldı. Yavrum aşağı inmiyoruz. Bir daha geri gitme. <laughs> Niye takıldın kaldın burada? <laughs> Hayır. Şimdi naneyi yemedik mi? <laughs> Oğlum bu motor buradan çıkmaz. Tamam mı? Hep attı aşağı kendini. Allah'tan hafif ha, yoksa. Anam. Hayır.
Ay. Şimdi. Oh, pardon, özür dilerim. Fındık. <laughs> Fındık daha girdi. Oğlum niye çıkmıyor bu motor ya? Evet, bir motoru bahçeye atmadığımız kalmıştı. Onu da başardık. Zorla da olsa çıkardım ya. Ama onun öyle reaksiyon alacağını hiç tahmin edemedim ya. Arka teker patinaja düştü. Kendini sürekli aşağı attı. Bilseydim öyle geri salardım kendimi. İşte acemilik abi, öğreniyor sonuçta. Ama Allah'tan çok kötü sonuçlanmadı. Güzel bir şekilde öğrendik bir şey daha. Demek oluyor ki çok fazla kenarlara yaklaşma. Çimenden gidelim dedik. Kendimizi bahçeye attı motor kendini. Allah'tan kötü bir yer değildi. Yoksa <laughs> çıkmazdı motor oradan. Ama işte Hero ya. Honda Monda olsa eyvahlar olsun, içim yanardı. Allah'tan Honda değil, Hero. <laughs> Kırılsa da çok umuruma gelmiyor. Ama kırılmadı. Bu, bu konuda tebrik ediyorum kendine. Kendisini. Ama biraz baskı balatadan yemiş olabiliriz. Bunu inkar edemem. Kaçıncı kilometredeyiz bugün? doksan kilometre yapmışız. Ama üç yüz kilometre yapmış gibiyim ha. Saat on beş elli beş. dörde beş var. elli dokuz kilometre yolum kalmış Ordu'ya. Ya da Fatsa üzerinden devam. Bugünlük de bu kadar. Başka bir köy gezmesinde görüşürüz daha sonra.